Evet. Merhaba arkadaşlar. Geçen hafta analarını vermiş olduğum arıları kontrolünü gerçekleştiriyorum. Sağlıklı bir şekilde anamız çıkmış. Bakalım bakalım. İnşallah anayı da kabul etmiştir. Evet arkadaşlar, şöyle. Çok da sakin bugün. Çok fazla bir şey yok. Arılarımızda saldırganlık, yani normalde şeyin içine sokmazlardı arkadaşlar. Arılığın içine. Bu 7-8 tane arı var. Gerçekten arıcılıktan soğuttular bunlar beni bu sene. Onları değiştirmem lazım, analarını. Evet. Evet. Birinci arımız burada arkadaşlar. Arkaya geçti. Şöyle. Yalnız biz onu çevirdikçe o kaçıyor arkadaşlar bizden. Görüntü vermiyor. Utangaç. Evet. Çok güzel. Bunun şimdi ne yapacağız biz? Yavruyu kapatmasını bekleyeceğiz. Diğer güçlü kolonimizle birleştirmek için kıymetli arkadaşlarım. Sonra şeye devam bakacağız arkadaşlar. Evet, şimdi bakıyorum. Çok da güzel yavru atmış arkadaşlar. Bunu ben şerbetlemem lazım. Arı da çok güzel yalnız. Yani kraliçe arımız da çok güzel maşallah. Önümüzdeki sene bunlar hep bala koşacak arılar. Ne yapacağız bunlara? Mutlaka ve mutlaka ya fondan şeker vereceğim ya da normal şeker vereceğim. Fondan şeker de verebilirim ama yavruyu atabilmesi için polenli bir kek falan vermem lazım. Vitaminli şerbet yapıp vermem lazım. Bakalım hangisi artık olursa. Şimdi inşallah bu arımız da tutmuştur. Bir tanesi sıcaktan mı yağmadan mı ne telef olmuş arkadaşlar. Evet, şimdi yaklaştırıyorum kovana.
Şimdi şunu alalım şöyle. Evet, bu da çıkmış arkadaşlar içinden. Hadi bakalım, bu arımız da inşallah anayı kabul etmiştir. Şöyle gözlere bir bakalım. Gözlerde yavru var mı? Şu an güneşe doğru tutuyor abi. Yavruyu göremedik. O zaman ana arıyı arayacağız. Evet. Kraliçe arımız da burada. Kıymetli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir ırk. Bu da çizgili attan. Evet. Kaçtı, saklandı bizden. Arka tarafa geçti. Neyse, gördük. Yavru da atmış. Yavruyu da gördüm. Şimdi yapacağımız işlem gayet basit. Bunlar yavruyu kapak hale getirdikten sonra saldırgan ırklarımızın anasını alacağız. 2-3 gün şey bırakacağız. Öksüz bırakacağız. Sonra da birleştirme parfümüyle birleştireceğiz. İnşallah tutar arkadaşlar. Temennimiz bu şekilde. Evet. Balcı ırk Buckfastlardan kazandırmış olduk arılığımıza. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.